Doktor Sayın Nadire Şule Atılgan'a bırakıyorum.
Rektör Yardımcısı Sayın Hocamız Profesör Doktor Ahmet Serpay'a çok teşekkür ediyorum güzel konuşması için. Kıymetli hocalarım, sevgili katılımcılar ve PTT Genel Müdürlüğü kıymetli çalışanları. PTT Genel Müdürlüğü Değerli Kağıtlar Daire Başkan Yardımcısı Sayın Menderes Pınarbaşı, hoş geldiniz. Türk İstiklal ve Bağımsızlığının simgesi, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milli marşı olan İstiklal Marşı'nın kabulünün üzerinden 100 yıl geçti. Mehmet Akif Ersoy şiirini İstiklal Harbi'ni verecek olan Türk ordusuna hitap etmişti. Mehmet Akif'in sözleriyle binbir fecai karşısında bulunan ruhların ızdıraplar içinde halas dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan bir marş. O günlerin kıymetli bir hatırasıdır. 12 Mart 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen İstiklal Marşı en önemli kimlik yapıcı unsurlarımızdandır ve tam bir mutabakat metnidir. Çocukluğu Osmanlı Devleti'nin hasta adam olarak nitelendirildiği döneme denk gelen Mehmet Akif Ersoy, bu şiiri Cumhuriyete içten umutları ve Türk halkına güveniyle yoğurmuştur ve bir daha yazılamaz. Bizlerin de Hacettepe Üniversitesi olarak yüreğimizde istiklal var ve gelecek konusunda umut doluyuz. Bizler çağdaş öğrenme biçimleri tasarlıyor ve yaratıyoruz. Yaratıcı öğrenme laboratuvarları üzerinde çalışıyoruz. Sanatçı, tasarımcı ve yeni medya uzmanları yetiştiriyoruz. Çağdaş, heyecan verici eğitim formatları geliştiriyoruz. Açıklık ve kapsayıcılık değerlerinin rehberliğinde bir sosyal değişim aracı olarak bilim, teknoloji ve sanatın kesiştiği alanlarda yeni yeterlikler geliştirmek üzere faaliyet gösteriyoruz. Tüm çeşitli biçimleriyle öğrenmeye odaklanmaya çabalıyoruz. Yaratıcı eğitimden birlikte yaratmaya ve yaratıcılığın mirasına kadar. Bugün yaşına ve geçmişine ve beceri düzeyine bakılmaksızın insanlar her zaman öğreniyor. Ve bu içten kendi istekleriyle, bunları kendi istekleriyle gerçekleştiriyorlar. Ne mutlu bize ki artık eğitim sınıfta bitmiyor. Evde, çevrim içi ortamda, müzelerde, kütüphanelerde, mahallelerimizde örtük ve açık bir şekilde öğreniyoruz. İşte işbirlikleri bu nedenlerle bizim için çok kıymetli. 21. yüzyılın heyecan verici atmosferi bizleri ekip çalışmalarına, işbirliklerine önceki dönemlerden çok daha fazla yönlendiriyor.
Bugün çabamız öğrenme ve yeterlik geliştirme kelimelerinin çevresinde dolanıyor. Bizim odağımız insanların mirası olan nesneler, hikayeler ve çağrışımlarla özgürce etkileşime girdiği dinamik kavramlar aslında. İşte bugün İstiklal Marşımızın kabulünün 100. yılı onuruna akademik etkinliklerde odağımız olan filateli ve pul konularını milli mücadele döneminde mücadelenin başarıya ulaşmasında çok büyük katkıları olan ve bugün itibariyle değerli kağıtlar konusunun uzmanı, üstelik Dünya Pul Üretim ve Koleksiyonu'nda ilk sıralarda yer alan açık adıyla Posta Telgraf Telefon Teşkilatı'nın ve değerli çalışanlarının katkılarıyla öğreneceğiz. Projenin tüm süreçleriyle özel olarak ilgilenen ve yenilikçi vizyonu ve destekleriyle gerçekleşmesine önemli katkı sağlayan Rektörümüz Sayın Profesör Mehmet Cahit Güran başta olmak üzere, bu çoklu işbirliğine dayalı etkinliğin gerçekleşmesinde tüm özel zorluklara rağmen sorumluluk sahibi yaklaşımları için önemli rol üstlenen hocalarımız Doçent Doktor Elif Varol Ergen ve Doçent Doktor Deniz Onur Erman'a teşekkür ederim. Ve Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde projeyi heyecanla yürütmekte olan değerli akademisyen ve asistan ekibime, özellikle de etkinlik kimliğini geliştiren, etkinliği bugün sunma görevini de üstlenmiş olan sevgili Doktor Begüm Eken'e, tüm kurullarına ve her bölümden katkı veren sevgili araştırma görevlilerimize, aynı zamanda tüm süreçlerin düzgün ilerlemesini sağlayan fakültemizin çok kıymetli idari personeline ve Spor Bilimleri Fakültemizden aramıza destek için katılan öğrencilerimiz Muhammed ve Feyzullah'a çok teşekkür ederim. Sevgili gençler, burada anlatılacak olanlardan bazılarını belki daha önceden de duydunuz. Belki de birçoğunuzun ruhunda derin yankılar uyandırdı. Bizler şu an yaşayanlar olarak geçmişin mirasını ve geleceğin emanetlerini taşıyoruz. Geçmişte yaşayanlar şanlı atalarımız, şehit dedelerimiz bize bu güzel vatanı miras bıraktılar. Bizler de gelecek nesillere bu kutsal emaneti en güzel şekilde taşımalıyız. Bütün çabamız bundandır. Unutmayınız ki omuzlarınızda geleceğin sorumluluğu var. Bu sorumluluğu taşımak öyle kolay değil. Çalışmak ister, fedakarlık ister. Bizden sonra gelecek nesillere güçlü ve gelişmiş bir ülke bırakmak, geçmişin mirasını geleceğe emanet olarak taşımak için çok çalışmalıyız. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif'i şükran ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Hepinizi bu duygu ve düşünceler içinde saygıyla selamlıyor. Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin gerçekleştirdiği bu etkinlikte güzel bir öğrenme deneyimi diliyorum. Teşekkürler.
Sayın Dekan hocamıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi